Ama sonuç 0-0. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum genel olarak. Bugün ligimizin ikinci sırada takımı Fenerbahçe, ligimizin üçüncü sırada bana göre sansasyonel bir sezon geçiren Samsunspor'un maçını izledik.
Evet.
Bana kimse Avrupa'da neden çeyrek final, yarı final, gruplarda niye zorlanıyoruz? Beşiktaş neden ilk 24'e giremiyor? Galatasaray neden ilk 8'e giremedi? Fenerbahçe Rangers'a neden elendi demesin. Alın size ligin ikincisiyle üçüncüsünün oynadığı maç. 76'ya kadar söylüyorum. Kırmızıdan sonra 10 kişi kalan takıma sağlı sollu baskı kurarsın. Rakibi çıkartmazsın. 76 dakika. Hadi Fenerbahçe'nin ufak da olsa mazereti var. Yorgun 120 dakika, 5 saat uçtular geldiler. Cuma sabahı maç oynadılar. Ritmine bir şey demem ama ona rağmen daha böyle bir şeyler yapabilirdi. Samsunspor Celtic'le mi oynadı? Samsunspor'un da yürüyecek hali yoktu. Samsunspor hiçbir şey oynamadı. Futbolun seviyesi ilk 76 dakika aynı hakemin seviyesi gibi. Bugün puan durumu ne oldu? 9 artı 1.
Evet.
Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. Galatasaray'ın bay geçtiği haftada Fenerbahçe iç sahada Trabzon'la oynuyor. Yenerse puan farkı 6 artı 1 olur. Bu da ne anlama geliyor? Derbiden sonraki puan durumuna getirme ihtimalim var. O da kazanırsan. Yani bugün itibariyle şimdi Fenerbahçe taraftarları maçın içine giremedi. Oyunun kötü olduğunu görüyor. Ama ben ne derim? Oyuncu oynar, seyirciyi alır. Ama bugün başka bir maçtı. 62. dakikaya kadar takımını böyle itmesi gerektiği anlar vardı. Bak Fenerbahçeli oyuncular yorgun geldi. 120 dakika artı penaltılar, psikolojik yorgun, mental yorgun, kiminin ayakları, kiminin beyni uçakta kalmış 5 saatlik seyahatte. Kolay değil. Cuma sabahı maç bitti, maç. Bunların hiçbiri bak mazeret de değil. Zaten 5 tane oyuncu değiştirdi.
Aynen şimdi.
En-Nesyri, Osayi, İrfan Can Eğribayat, Yusuf, Szymański kulübede oturdu.
Bir de şu
5 tane yeni oyuncu attı sahaya. Ama Fred'le Amrabat orta sahasıyla oynadı. Bunlar 120 dakika oynadı o maçta. Ama bu maçta biraz daha Fenerbahçe taraftarlarının özellikle ilk 60 dakikalı bölümde ben destekle itmelerini beklerdim. Ama oyunda bir gram çağırmadı ya. Çok kötü oynuyordu Fenerbahçe.
kırmızıya kadar.
Yani neden şimdi herkes bu puan kaybının çok normalmiş gibi anlatıyor anlamıyorum. Fenerbahçe yorgun olabilir abi. Sen bu kadroyu bu kadar milyonlarca lira harcayarak Samsunspor yenemeyecek kadar Kısır bir kadro mu kurdun? Yani hani biz öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk sözü vermemize gerek kalmayacak. Kadrosu bu mu yani? Yani Fenerbahçe yoksa şampiyonluktan umudunu kesti mi? Bunları sormak lazım. Yani sanki öyle bir oyun hissettim ben. Özellikle Mourinho'nun çıkardığı ilk 11'e baktım da abi, mümkünatı yok dedim ya. Bu kadronun bu maçı kazanmasının şansı yok. Yani ya abi, Fenerbahçe formsuz olduğu zaman senin ne yapman gerekiyor? Yani en azından ikinci yarı ne yapman gerekiyor? Bütün oyuncuları değiştirmen gerekiyor belki de. Yani ilk yarı bitti, ikinci yarı sıfır değişiklik. Niye? 60'a kadar niye bekledin? Direkt yapacaksın. Tadic çıkarsan yani en azından taraftarın gönlünü alırsın yani. Ben niye Tadic izliyorum abi bu takımda ya? 90 dakika Dzeko'yu niye izliyorum ya? Yani anlaşılan o ki yönetim ya da Mourinho artık şampiyonluktan umudunu kesmiş. Ben onu anladım. Yani bu futbolla, bu oyunla şampiyon olunmaz arkadaşlar. Samsunspor kendi evinde yenememişsin. İlk 5'teki hiçbir takımı yenememişsin. Böyle bir şampiyonluk var mı? Böyle bir şampiyonluk hikayesi yazılabilir mi yani? Buradan. Galatasaray'ın puan kaybetmesi mümkün değil. Sen kendi evinde Galatasaray'ı yenememişsin. Deplasmanda yenememişsin. Beşiktaş'ı yenememişsin. Göztepe'yi yenememişsin. Ha, son deplasman maçında, pardon, Kadıköy'deki maçta yendin. Samsunspor'u içeride dışarıda yenememişsin. Nasıl olacak o iş? Yani mümkün değil. İnanamıyorum yani. Böyle bir şeye inanamıyorum. Şampiyon olunabilir mi? Çok düşük de olsa olabilir. Yani %10'luk bir şans vardı ama %5'e düştü falan yani şimdi. Şimdi gel gör, izle yani. Yorumcuları izle. Ne diyecekler? Bu atmosferde psikolojik üstünlük tekrar Galatasaray'ındır. Senin tek kulvarın kalıyor. Bu da kupa. Süper kupa. Yani Ziraat Kupası. Yani burada eleştirileri yapmadan geçemeyeceğiz. Yönetimsel eleştirilerimizi yapacağız ama ben bu oyunun Mourinho'ya yazdığını düşünüyorum. Senin ikinci kadron, rotasyonlu kadronun en azından bu maçı kazanabilmesi gerekiyor. Yani şu an yorgunluğu bahane edemezsin. Çünkü Galatasaray da dönüşte yorgundu ama çatır çatır oynuyorlar. Ama Fenerbahçe yorgun olduğu mu oynayamıyor. Böyle bir sistem, böyle bir takım. Ne yapılması gerekiyor arkadaşlar? Siz söyleyin. Yorumlara yazın. Ne yapılması gerekiyor? Yani biz taraftar olarak bu kısır oyundan bıktık.
Yani ben Mert Hakan'ı izlemek istemiyorum abi ya. Bana ne ya Mert Hakan'dan? Koyma abi ya, koyma. Niye koydun? Kimin yerine koydun? Ne yapmasını umarak koydun? Pas vermesi gereken yerde vermez. Şut atması gereken yerde vurmaz. Yani İrfan Can Kahveci çaprazdan şut atardı. O bile atmıyor artık. Yani nasıl bir antrenman biçimi ise orta açıyor En-Nesyri'ye. Olmuyor işte. Olmuyor. Senin Osimhen'in yok yani. Dzeko kafayı vuramaz. Top süremez. Yani Szymański'den beklentim vardı aslında ama Szymański'nin de Rangers maçındaki yorgunluğu hesap edilmeliydi yani. O da yorgun. Bir Oğuz Aydın ve oynayabilecek İrfan Can Kahveci kalıyor yani. Başka kimse kalmıyor ki. Herkes yorgun. O ikisi de düğüm çözecek oyuncular değil. Yani bir Oğuz'un uzaktan şut denemeleri vardı ki kaçıncı dakikadan sonra sola geçti. Yani bu kadar da olmaz. Ben bu tarz bir oyunun şampiyonluk getiremeyeceğine eminim. Ve Kadıköy'desin abi. Yani dün akşam Yüksel Yıldırım'ın yaptığı açıklamalar. Ben beraberlik istiyorum tarzı açıklamalar. Yani adamın yatacağı belli yani. Sen bu maçı koparamıyorsan en azından çamura yat. Biraz kirli oyna. Rakibini tahrik et. Dövüş yani. Sahada dövüşmen gerekiyor. En azından rakibini rahatsız et yani. Ne yapacaksın? Yani ne bileyim. Oyundaki o oyunculardaki o hırsı, isteği göremedim ben. Rakibiyle kavga edecek oyuncular yok yani. Sağdan gideyim orta, soldan gideyim orta. Böyle olmuyor abi futbol. Futbol sadece bu değil yani. Kapanan takımlar için evet bir nebze işe yarıyor ama biraz da yaratıcılık ya. Biraz da yaratıcılık. Burada Talisca ne için var abi? Saçmalık yani.